Yani sevgili olmaları da önemli değil. Olmamaları da önemli değil. Çok da umurumda değil ama e, ben buradan Kumsal'a bir şey söylemek istiyorum. Kendisi bana e, özelden kanka falan yazıyor. Bu arada bu konuyu kimse e, yani bitmiş ilişkimdeki kişi üzerine alınmasın. Konunun bunun burada Oğuz'la alakalı bir durumu yok. Sadece e, yani resmen insanlar benim hani Oğuz'la bir şeyler yapabilmek için benim ayrılmamı beklemiş. Kendisi bana özelden ka- kumsal kanka manka yazıyor. İşte bir şeyler yazıyor. Sonra da gidiyor benim eski sevgilimle buluşuyor. Benim şu an benim şu anda yani kaç yıllık arkadaşım bile, bak kaç yıllık arkadaşım bile, yedi sekiz senelik arkadaşım bile benim bir ilişkim bittikten sonra gidip o kişiyle buluşmaz yani. Ben anlamadım. Düne kadar Tamer'e ölüp bitiyordun, aşıktın Tamer'e. Şimdi Oğuz mu şey oldu? Ben bunu çözemedim yani. Şimdi Oğuz da kendi kafasına göre bir havalara falan girmesin. Onluk bir şey, bir durumu yok. Sadece ben bunu söylemek istedim. Madem bir bok yiyeceksiniz, anladınız mı? Kanka falan yazmayın o zaman.